Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Müge Anlı'da işlenen Mervenur Polat olayında yine şok gelişmeler meydana geldi. Cüneyt hakkında şok gerçekler ortaya çıkmaya devam ediyor. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki Mervenur Polat'ın kaybının bir numaralı sorumlusu olan Cüneyt'in evindeki yazılar olay oldu. Cüneyt'in lakabı Antalya'da vahşi olarak biliniyormuş. Canlı yayına bağlanan bir izleyicinin iddiasına göre eski sanayide bundan iki hafta önce bir kişinin yaşamını yitirmesinin sorumlusunun Cüneyt olduğunu söyledi ve İbrahim de bunu teyit etti. Cüneyt o gün arka kapıdan kaçarken Gökhan ve Mervenur ön kapıdan girdikleri halde sadece Gökhan'ın atlaması ise akıllarda soru işareti bırakmaya devam ediyor. Gökhan'ın elinde olduğu bilinen poşetin içinde kıyafetlerim var demesi ise yalan söylediğini gösteriyor. Ben Gökhan'ın poşetinin içinde yasaklı madde olduğunu düşünüyorum. Öte yandan Kaan Bey Cüneyt'in evine narkotimler baskın yaptığında üç saat kapının açılmasını beklemişler ve evde çok ağır bir koku olduğunu, tüm mahalleye yayıldığını söyledi. Daha sonra çilingir yardımıyla savcının izniyle eve girildiğinde belirtti. Acaba Cüneyt orada o evin içinde birine bir şey mi yaptı? Ferdi ve Aziz Kaya da bu Cüneyt'in tek başına yapacağı iş değil. Gökhan ile birlikte Merve Nur'a bir şey yaptılar iddiasında bulundu. Evet arkadaşlar, sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Sizce Gökhan Cüneyt'e yardım etti mi etmedi mi? Siz de gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.